O da
Sevlettirme ya.
Lower'da dikkat et.
bence buradan keleşle tutuyor ya.
Biliyorum.
Helal size, çok güzel.
Helal.
Kaç kaç? dört iki.
İyi.
Ses kayması var mı? Yok.
Windows Smoke nasıl tutmadı lan?
Aleykümselam.
En iyi, en iyi zaten Windows tutuyor orada.
Ne bileyim.
Ben orada emin. Ses duydum da emin olamadım. Çok konuşuyordunuz. Arkadan şuradan geldiğini duymadım.
Beyler bakın üçünüz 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 mid'e iniyorsunuz.
Çıtırtı aldım sadece.
Mid to be oynayacağız. Biz uzunu rahatsız edeceğiz. Döneceğiz, tamam mı?
Aynen.
Lazona'ya smoke atın.
Tamam.
Lazona'ya smoke atın. Mid to be smoke Lazona atar. Ha tamam var tamam. Tünelden oynayın.
Mert flash'ımı at. Flash'ımı at, deneyeceğim.
Ben sana flash'ını atacağım. Bir tane var flash'ım. Geç atacağım. Hatta erken atayım bence.
Tamam, bir tane at.
Attım. Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, gel, geri gel, gel.
Ah! Vurdum bayağı bu arada.
Mid to be oynarız. Mid to be oynarız.
Ses vermedik biz şeyden. Ee,
Short hep açılıyordu bak.
Hızlı gelin, hızlı gelin, hızlı gelin, hızlı gelin.
Unutma da onu.
Short'u molotoplayacağım.
geldim hızlı.
Flashlayacağız, gireceğiz bir de. At mid to be'yi.
Sol yakın var, sol yakın var, sol yakın var.
To be.
Sağa geçtim Mert, sağa sağ.
Attın mı smoke? At. Window'a bakıyorum. Go beyler.
Hızlı geç geç.
Keyifli mi lan ora?
Get değil.
Go go beyler, girmeniz lazım b'ye.
Yok ya.
Girmeniz lazım.